Slowly kisses passing by the river.
Python'a giriş derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mikael Pikulski ve bugünkü konumuz yine class'lar ve class'lar için inherit, yani miras alma olayı dediğimiz konu. Hemen bir class oluşturalım. Geçen videodaki örneğimiz güzeldi. Hani bir mağaza oluşturalım, ürünümüz olsun falan diye. Bu sefer üründen başlayalım. Class ürün diyorum. Ve ürünün içine kendi içinde bir döngü oluşturuyorum. Init dedim. Şimdi self'i koyduk. Başka ne olacak? Bunun bir ismi olacak. Adı diyelim. Başka ne olacak? Fiyatı olacak. Ürünün ismi olsun, fiyatı olsun. Şimdilik yeter. Bunları gene döndüreceğiz. Adı eşittir adı diyeceğiz. Self nokta fiyat eşittir fiyat diyeceğiz. Başka ne olsun? Bir tane tanıtma fonksiyonu olsun. Def tanıt diyelim. Self içerisinde dönecek. Yani kendi içinde dönecek. Ve bize bir tane çıktı versin. Şimdi bir önceki dersimizde ben şöyle bir şey yapmıştım. Çift tırnağı açmıştım. Buraya bir şey yazdım. Virgülü koydum. Self'i koydum. Noktayı koydum. Adını falan yazdım. Şimdi bunu yapmamızın bir başka çeşidi daha var. Böyle tek tek virgülünden şundan bundan uğraşmadan. Şöyle bir şey yapıyoruz. F diyoruz ve çift tırnak açıyoruz. Bu F parametresi yukarıdaki adı ve fiyatına ulaşmasına sağlayan fonksiyonumuz. Ve yazalım. Bu bir işte ne olduğunu yazacağız. Bu bir self nokta name. Yani işte artık ürünü tanıtacağız. Ürünün adı olacak Samsung mesela. Bu bir Samsung'dur diyecek. Ve fiyatı self nokta fiyat olsun. Fiyat. Evet. Türk lirasıdır desin. Türk lirasıdır. Şimdi bu class'ın ürünlerini tanımlayacağımız diğer class'ları oluşturalım. Mesela telefon class'ı oluşturalım. Class telefon diyelim. Şimdi bu telefon class'ı bir üründür. Yani ürünün mirasçısı gibi düşüneceksiniz. Yani ürün daha büyük bir class, telefon alt class'ıdır. Bu üründeki bütün özellikler telefonda da olacak demektir. Bu yüzden telefon parantez açıyoruz ve ürün diyoruz. Şimdi bu ne demek oluyor? Bir açıklayalım. Bu telefon class'ının üründeki özellikleri çekebileceğini açıklar. Biz bunlara çocuk yani children class, bunlara da parent yani ebeveyn class'ları diyoruz.
Şimdi bu nasıl bir olay? Onu da hemen bir örnekle gösterelim. Bir tane telefon oluşturalım. T1 eşittir telefon diyelim. Telefonun adını ve fiyatını isteyecek. Şimdi biraz hızlı geçtim. Şimdi telefon yazıp parantezi açtığımız zaman PyCharm bize adı virgül fiyat diye gösterecek. Yani buradan zaten belli oluyor. Telefonda herhangi bir şekilde ben bir init oluşturmadım daha. Init'i de çekiyor yani kendi içine. O zaman adını verelim. Adı ne olsun? Samsung diyelim. Bir de fiyat istiyor bizden. 7000 TL gibi de bir fiyat atalım. Şimdi T1'i tanıt fonksiyonunu çağırması için T1 nokta tanıt diyoruz. Parantez aç kapat yaptığımız zaman şimdi bunu çalıştırırsam normal olarak print komutunu çalıştırması lazım ve buraya Samsung ve fiyat kodlarını, bilgilerini girmesi lazım. Bir deneyelim. Şuraya name yazmışım ya. Bazen İngilizceye kayıyor. Kusura bakmayın. Neyse, iyi bir örnek oldu. Telefon has no attribute name. Yani name adında bir döngüsü yok diyor. Run dediğimiz zaman bu bir Samsung ve fiyatı 7000 Türk lirasıdır diyor. Hemen devam edelim. Bir class daha oluşturalım. Class tablet olsun. Bu da üründen çeksin. Bunda da ne olsun? Define açıkla diyelim. Kendi içinde dönsün. Print herhangi bir şekilde yukarıdan self bilgisi almasın. Bu bir tablettir desin. Buraya da bir tane koyalım. Şimdi aşağı kayıyor. Ne diyelim? Def açıkla demiştik. Bu da self içerisinde dönecek. Burada print bu bir üründür desin. Şimdi kodumuz şu şekil. Tanıtı geçelim. T1 açıkla dediğimiz zaman. Şimdi T1 açıkla dersek burada bir şey olmadığı için ebeveynine, yani miras alacağı class'a gidecek ve diyecek ki ben bu açıkla fonksiyonuyla ne yapayım diyecek. Ürün class'ı da diyecek ki kardeşim sen bir çıktı ver, bu bir üründür de diyecek. Deneyelim. Çalıştırdığımız zaman bu bir üründür diyecek. Tamam. Bunda bir sıkıntı yok. Şimdi bir tane de T2 eşittir tablet diyelim.
Yine tablet ne olsun? iPad olsun. iPad olsun. Fiyatı da artık bilmiyorum iPad fiyatlarını. 9000 diyelim. T2 nokta açıkla dediğim zaman ne yapacak? İlk klaslarımız, çocuk klaslarımız biraz arsız. Böyle düşünün. Ve eğer kendi içerilerinde bir açıkla fonksiyonu varsa önce kendi fonksiyonlarını çalıştırırlar. Çalıştıralım. Bakın T1 açıkla için çıktı. Bu bir üründür geldi. T2 için kendi içinde böyle bir fonksiyon olduğu için bu bir tablettir diye çıktı geldi. Yani eğer ki bir fonksiyon önce kendi içinde varsa onu uygulayacaktır. Yoksa ebeveyne danışacaktır. Bu konumuz da buraya kadar olsun. Şimdi inherit kısmını öğrenmiş olduk. Bir sonraki seferde bu inherit, yani bir sonraki dersimizde inherit'in içine bir de bir init daha atama yapacağız. Yani bunu kendi içinde de döndüreceğiz. Ayrıca üründeki döngüden de yararlanmasını sağlayacağız. O konu biraz daha uzun olduğu için onu ayrı bir derste anlatayım. Anlamadığınız kısımlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz.